Veli Bey'in haberlerini yıllarca yaptık, biliyoruz. Kendisi mağdur olduğunu da söyledi, suçu olmadığını söyledi, savunmalarını da okuduk, iddiaları da okuduk. Yani siz tabii yedi buçuk yılınızı cezaevinde geçirmek durumunda kaldınız. Çınarcık'taki o sıkıntı. Şimdi burada Van'a bakınca neyi görüyorsunuz? Yani sizin bakış açınızı merak ettim.
Van'la ilgili, depremle ilgili bir şey sorduğumuz zaman benim bu konuda söyleyeceğim cümleler şunlar.
Evet.
Türkiye'de doksan dokuz depreminden sonra deprem konusuna insanlar e, alışmaya başladı.
Ne gibi alışmaya başladı derken yani...
Ve yani deprem kelimesine
Ha ha evet, hayatımıza girdi yani.
hayatımıza girdi, günlük yaşamımıza girdi. Deprem olmasa da İstanbul depremi diye e, senede birkaç defa e, gündeme gelip haber yapılıyor.
Doğru, doğru.
Türkiye'de doksan dokuzdan sonra yapı yönetmeliği değişti ve yeni binalar yapılıyor.
Sizin zamanınızda yoktu değil mi?
Benim, hayır, benim, hayır biz eskiden yoktu.
Sizin zamanınızda.
Benim e, doksan dokuz depreminden sonra Yalova'da yapılan inşaatlar e, da inşaatlar depremde en az zarar görür. Yani bir Japonya düzeyinde hasar olur.
Nasıl ya?
Eski bir yapıları demiyorum, yeni yapıları diyorum.
Ha ha yani bu yönetmelikle yapanlar Japon kadar... Heh, des, tamam.
Yapılanlar, yapılanlar en az hasar görür ve Japonya düzeyinde olur.
Tamam.
Yani Türkiye elli yıl sonra depremlerden Japon, bugünkü Japonya düzeyinde zarar görür. Neden? Deprem hayatımıza girdi ve yapılaşmayı da deprem mevzuatına göre yapıyoruz.
Peki Van'da niye öyle olmadı Veli Bey?
Bakın Doğu ile Doğu'da e, inşaatlarla ilgili uygulamaların kontrolda mı, var mı, yok mu bu konuda bilgi sahibi değilim.
Yok, o geç başladı doğru. Şöyle bir şey var orada.
Hayır hayır, bilgi sahibi, bakın bilgi sahibi değilim.
Değilsiniz. Hı, anladım.
Ancak mesela Yalova'da bizim pazarlamasını yaptığım binaların yıkılanları ben üç bin yüz tane, seksen iki tane büyük blok pazarladım.
Evet.
seksen iki bloktan sekiz tanesi yıkıldı.
Hı hı.
yetmiş dört tanesi ayakta ve herkes içinde oturuyor. Bu sekiz tanesi için ben cezaevindeydim. Depremden sonra devlet bütün Yalova'nın zemin etütlerini yaptı ve bizim yıkılan binaların yerine inşaat yapılamaz diye rapor verdi. Bu raporu doksan yılında zemin etütlerini yapsaydı buralar imara açılmazdı, insanlar da zarar görmezdi.
Hı. Yani siz orada bir kendi kusurunuz olmadığını ve bana izin verdiler yaptım diyorsunuz. Doğru mu? Öyle anlıyorum.
Bir kere şu var, şurada anlaşalım.
Birinci aşama.
Bu inşaatları yapan kişi ben değilim.
Hani yani o tek...
Bakın ne tapu sahibiyim, ne ruhsat sahibiyim.
Doğru.
Ben buraları pazarladım.
Pazarlanan kişiye de pazarlamadan mütevellit ceza verildi. Ben bu cezamı da yattım. Yattıktan sonra da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne ben kanunlara göre hatalı yargılandım. Depremde altı bin kişi iç hakkında dava açıldı.
Dava açıldı.
Bir kişi ceza yattı. Adalet denen şey bu değildir diye dava açtım.
Sonuçlandı mı o?
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi davamı, dosyamı inceledi. Bu dava görülmeye değer deyip aldı. Ve kararı beş altı sene içinde açıklanacak. Ben davayı açalı dört sene oldu. iki seneye kadar bu karar açıklanır.
Tamam, o yürüyor.
Bana oradan berat kararı bekliyorum. Bana berat verilince, verilince benim yedi buçuk yıl yatmamın hesabını kim verecek?
Peki ama şimdi bir de vatandaşlar açısından bakarsanız, siz tabii savunmanızı yaptınız, yargı dinledi, hukuk genel, Yargıtay Genel Kurulu'na kadar gitti. Yani o süreçlerin gitmedi mi sonunda?
Hayır, genel kurula gitmedi. Gitmedi.
Peki neyse, sonuçta ha, yani siz e, bütün savunmalarınızı yaptınız, ona rağmen hukuk sistemi böyle gördü.
Bunun
Tabii ki e, herkes kendisinin suçsuz olduğu konusunda e, yeni savunma unsurları ortaya çıkarabilir. Peki siz orada şu hatayı yaptım dediğiniz bir şey var mıydı? Yani devlet bu zemine inşaat izni verdi, birileri yaptı, siz pazarlıyordunuz. Siz e, hani oradaki ne bileyim ben kumdan, çimentodan sıkıntılı e, yapılmış yerler vardı. Yani orada bir öz eleştiri yapacak durumunuz olmalı diye düşünmediniz mi?
bir kere şu var, bakın. Orada seksen iki tane bloku aynı mühendisler, aynı ustalar, aynı malzemeyle yaptı.
Hı hı.
Sekizi yıkıldı, faya rastladığı için. Faya rastlayanlardan kurtulan olmadı zaten.
Ha siz diyorsunuz ki o fay olduğunu ben nereden bileyim böyle, ya da onu...
Yahu fayı sonradan şey, fay olduğunu zaten sonradan e, ne dönüyor? Afet İşleri Genel Müdürlüğü, Bayındırlık e, Bakanlığı çıkardı ortaya. Biz önceden nereden bileceğiz ki?
Doğru, doğru söylüyorsunuz.
Yani e, Türkiye'de insanları devlet yönlendiriyor.
Evet.
Bugün diyor ki eğer otuz B S betonla inşaat yapacaksın diye şart koyuyor.
Tabii.
E o zaman bu yirmi idi.
Evet.
yirmi idi. yirmiyi otuza çıkardı.
Peki orada...
Buraya diyordu şu kadar demir kullanacaksın diyordu. Yüzde elli bunu artırdı. O zaman niye yoktu?
Doğru.
Yoktu o zaman.
Peki Veli Bey, o zaman bir kamu görevlisi de mahkum oldu mu mesela Yalova'da bu?
Hayır, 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 hayır.
Hiç olmadı siz.
Türkiye'de hiç olmadı.
Yok yok Sakarya yok.
Kamu görevlileri hakkında dava açılamadı.
Yok yok açıldı.
Kanun var.
Yok yok ben takip ettim, açıldı da e, yani kamu görevlisi dediğim belediye imar müdürü de yargılandı. Ceza alan da oldu, Sakarya'da oldu, Adapazarı'nda oldu. Neyse yani ben Yalova'da var mı diye hatırlayamadım.
Yok, Yalova'da yok.
Yoktu. Şeyi bir de merak ediyorum. Ee, siz peki yani tahliye olduktan sonra ne kadar oldu tahliye olalı?
İki buçuk ay.
Peki yani ondan sonra nasıl normal e, yeniden bu e, inşaat, pazarlama vesaire, yani bu alanda böyle bir çalışma e, yapıyor musunuz? Yani böyle bir
Hayır, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ndeki davamın sonucunu bekliyorum. Oradan beraat kararı gelince bekliyorum böyle bir karar.
yeniden inşaat yapar mısınız?
Geldikten sonra düşünürüm ancak.
Yani beraat çıkarsa yeniden inşaat yaparım diyebilirsiniz değil mi?
Hayır, hayır. Bir kere şu var. Ben artık altmış yaşını geçmiş kişiyim. İnsanın bir emeklilik diye bir şeyi var.
Ha, emekli olacaksınız.
Yaşam e, durumu var.
Ne, şimdi yeniden Yalova'da mı yerleştiniz? Orada mısınız siz? Yani orada mı oturun?
Efendim?
Yalova'da mı oturuyorsunuz Veli Bey?
Hayır, İstanbul'da oturuyorum.
Ha, İstanbul'da oturuyorsunuz. Yani şey dedim, acaba orada hani bir e, sizi üzen bir tablo ya da bir vatandaşın tepkisi olabilir. Siz, öyle oluyor mu öyle şeyler?
Ya bir kere ben bakın sekiz buçuk ay ilk depremden sonra sekiz buçuk ay tutuklu kaldım.
Tahliye oldunuz. Sonra doksan dokuzda alındınız.
Tahliye oldum. Tahliye olduğumda ben üç sene inşaatların içinde yaşadım. Yalova'da, Çınarcık'ta. Ben oradaydım.
Ha ha yani
Bütün depremde zarar görmüş, depremi yaşamış kimselerin hepsini ziyaret ettim ben. Görüştüm, helallaştım. İki kişi vardı benim hakkımda davamı takip eden, kovalayan, bağıran, çağıran. Onlar da para peşindeydi. Yoksa benden, onlar da bu işte suçlu olmadığımı bilen kimseler. Bu işte benim hatamın olmadığını bilen insanlar.
anladım. Peki bütün bu yönetmeliğe rağmen bugün Van'da, yarın belki Allah korusun başka yerde olursa sizin bu on sekiz yıl dokuz ay ceza almıştınız. Yani bu düzeyde bir ceza caydırır mı? Yani size verilen cezanın bir benzeri gerçek sorumlulara verilse önleyebilir miyiz? Yani hapis cezasıyla önlenecek.
Bir kere bir kere bu işin e, bu işin tedbiri bu işin tedbiri ceza değildir.
Ne olacak?
Bu, bu işin tedbiri binalar yapılırken denetlemektir. Türkiye'de denetim sistemi diye bir olay var.
Ama denetimi dikkate almadı adam, istediğini yaptı. O zaman da ceza yiyecek.
Hayır, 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 hayır. Denetimci imza atmazsa o binada kimse oturamaz.
Ha, siz diyorsunuz ki denetimci kimse onun cezasını keselim.
Tabii, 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 tabii. Bakın denetimci eğer, denetimci eğer imzayı atmazsa bina yapılamaz ve hatalı yapılmışsa o binada kimse oturamaz, ikamet edemez. Binanın geçerliliği yoktur eğer müteahhit ısrarda hata ediyorsa.
Doğru.
Ki bunu hiçbir müteahhit yapmaz.
Doğru.
Ben yapabileceğine hatalı bir inşaatı ben buradan üç kuruş kazanayım diye yapacağına inanmam yani.
Peki. Var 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 öyle demeyin Veli Bey.
Belki öyle insanlar, bakın öyle insanlar varsa o zaman onu onu denetleyici uyarıp iptal ettirecek.
Var var, olmaz mı? Evet, yani ölümleri önleyecek onu. Önce binaya oturtmayacak adamı.
Tabii canım. Bak ne diyorum, elli yıl sonra Türkiye'de ölümler en aza iner.
Neden az in, aza iner?
Ama elli yılda çok deprem olacak ya. elli yılda çok deprem olacak. İnşallah şey olmaz. Can kaybı olmaz.
Canım biz, biz bir kere a, a, şeyde de çok deprem oluyor. Japonya'da da.
Doğru ama onlar derslerine iyi çalışmışlar, düzgün yapıyorlar.
Derslerine, ama şimdi Türkiye'de ders çalışması bizde de devam ediyor. Yeni yeni binalar yapılıyor. Eski binaları koordine olarak yıkıyor devlet, yeniden diyor size daire vereceğim gelin diyor bakalım diyor. Eski binaları iptal ediyor.
Doğru. Peki Veli, Veli
Ve gerekli mümkün olan imkan nispetinde devlet gücünü kullanıyor ve en iyiyi yapmaya çalışıyor.
Doğru. Peki Veli Göçer e, vicdanen rahat mı? Yani ben bu cezayı aldım, orada bu insanlardan e, bir kısmı davalar nedeniyle beni bu cinayet e, nedeni saydılar.
Bakın ben ne dedim size?
Rahat mı vicdanınız?
Ben, bakın ben, ben inşaatları yapan kişi değilim.
Biliyorum, biliyorum onu söyleyeceğim.
Yıkılan binaların ne tapu sahibiyim ne ruhsat sahibiyim. Niye peki?
Ama yani
Dur dur. Bu cümleyi duyduktan sonra bana o soruyu niye soruyorsunuz?
yok şey ama yani sonunda pazarlama, pazarlama var ya.
Dur dur. Hayır hayır. Bak şimdi. Ben ne diyorum bakın. Ben, ben size bu binaların tapu ve ruhsat sahibi değilim diyorum.
Doğru.
Bana tapusu ve ruhsatı Veli Göçer'e ait bir tane inşaat gösteremezsin yıkılmış. Bunu gösteremeyince, bakın bunu gösteremeyince herkes, herkes, siz de herkes gibi konuşuyorsunuz.
Ama hu, doğru, doğru.
Ben farklıyım demeyin.
Yok yok farklıyım demek anlamında söylemiyorum.
Bakın, bakın ama şuraya dikkatinizi çekiyorum. Bakın dikkatinizi çekiyorum. Benim adıma yık, yapılmış ve yıkılmış bir tane bina göstereceksiniz. Ondan sonra suç arayacaksınız.
Veli Bey biz tabii yargı organı değiliz ki. Orada bir süreç var.
Tamam değilsin de yargı organı gibi soruyorsun.
Yok yok dedim ki vicdanen bir sıkıntı yaratıyor mu sizde?
Ama şimdi bakın benim rahatsızlık duymam için bir hata yapmış olmam lazım.
Yani ama kesinleşmiş yargı kararında
Öyle değil mi? Bakın ya kesinleşmiş de, kesinleşmiş de ben size beratı önünüze koyduktan sonra konuşalım.
ha tabii yani o, o hakkınızı e, biz de teslim ediyoruz.
Dur dur. Ben şimdi beratı getirdim, önüne koydum. Ne yapacaksın?
Burada da diyor ki haksız tutuklanma tazminatı var devletin. Siz beni haksız...
Canım güzel de, güzel de ne tazminat, bakın ne tazminat, ne bilmem ne, benim yedi buçuk yılımı geri vermez.
Doğru.
Ben altmış iki yaşındayım.
Çok çok doğru söylüyorsunuz. Peki niye Veli Göçer'i yargı e, şeyi seçti? Yani mahkum edilecek.
Türkiye'deki Türkiye'deki sistemin, adaletin bozukluğundan kaynaklanıyor bu.
Yani sembol mü oldunuz ondan mı yani?
Ya altı bin kişi, bak şimdi altı bin kişi yargılanacak, bir kişi ceza alacak. E, yorumunu sen yap.
Yok. Yok birden fazla. Ben bugün bir avukat arkadaşımla daha konuştum. beş yüz yirmi yedi kişi.
Ama altı bin kişi, altı bin kişi.
Doğru.
Bir tane yok, bir tane, birden fazla değil. Bir tane daha on sekiz yıl ceza alan yok.
Ha yok, beş yıl var, üç yıl var, öyle şeyler var.
E o zaman niye on sekiz yıl bir kişi alıyor? Onu bana izah lazım.
Yok yok, biz de onu sorduk size. Yani orada sembol oldunuz diye mi?
Yok. Yok. Yok.
Ya özel bir niyeti olamaz. Şimdi hakimlerin, e, hani ben şimdi adliyede de e, muhabirlik yaptığım için diyorum. Şimdi e, değil mi? Önündeki dosya üzerinden bir karar veriyor. Aa, bu hatalı olur, bir yerden döner, e, ahimden gelir. Onu ona bir şey diyemeyiz ama sonuçta bir yargı kararı e, üzerinden e, siz haklı olarak.
Bakın, yargı kararındaki, yargı kararındaki hatanın e, hatanın yanlışlığını ve beratını iki yıla kadar geleceğini düşünüyorum. Geldikten sonra konuşalım diyorum. Ben iki yıl, ben iki yıl yokum.
Tabii tabii tabii. Tamam. Tamam Veli Bey.
Ne zaman ki berat kararım gelene kadar, berat kararım gelir, berat kararını döşüme asarım, bir tane gömlek yaptırırım, üstüne de bunun baskısını yaptırırım, o kararla dolaşırım.
Ya tersi çıkarsa, beraat kararı çıkmazsa?
Efendim?
Ya beraat çıkmazsa ahimden?
Berat kararının yüzde yüz çıkacağına inanan kimseyim.
Tamam, anladık.
Bu inançla değil, belgeleri var, devlet kaydı var.
Anladım.
Devlet kaydında silinti, kazıntı yapılamaz.
Peki Veli Bey, çok teşekkür ediyorum.